Aslında nöropazarlama dediğimizde nörobilimi ve pazarlamayı bir araya getiren yeni bir pazarlama araştırma alanından bahsediyoruz. Bilimsel bir pazarlama araştırma alanından bahsediyoruz. Burada özellikle bilimsel olduğunun altını çizmek istiyorum. Çünkü subliminal reklamcılık gibi kavramlarla karıştırılıyor. Yani yaptığımız iş tabii ki subliminal reklamcılıktan çok farklı bir şey. Kullandığımız metotlar, metodolojiler tamamen çıktılarımız, objektif sonuçlar sunan, kullandığımız teknikler bilimsel teknikler olan bir araştırma yöntemi. Yeni bir araştırma yöntemi, geçmişe dayanmıyor aslında. Yani son 20 yıldır konuştuğumuz bir kavram. Hatta Türkiye'de son 10 yıldır konuşuyoruz diyebilirim. Temelde yaptığımız şey şu: tüketicilerin belli bir reklam, pazarlama ya da iletişim mesajına maruz kaldıklarında beyninin uyaranlara nasıl tepki verdiğini belli biyometrik yöntemlerle ölçümlüyoruz ve buradan elde ettiğimiz çıktıları da pazarlama iletişim stratejilerinde kullanıyoruz. Yani yaptığımız işin iki ayağı var aslında: araştırma ve strateji. Kesinlikle doğru, çünkü çalıştığımız alan multidisipliner bir alan. Yani olay evet nörobilim ve pazarlama diye konuşuyoruz ama günün sonunda tüketici davranışlarını anlamlandırmaya çalışıyoruz, değil mi? Ve tüketim dediğimiz şey insan ve ekonomi temelli bir disiplin. Dolayısıyla insanı ve ekonomiyi ilgilendiren disiplinler de aslında bizim araştırma konumuz. Yani burada nörobilim bize tüketicinin zihinsel süreçlere ve belli uyaranlara maruz kaldığında beynin neye nasıl tepki verdiğini anlamamızda, karar mekanizmasını anlamamızda yardımcı olan bir bilim dalı. Ama onun dışında biliyoruz ki işte birçok psikolojik, sosyolojik faktör de tüketim kararını etkiliyor. Birçok ekonomik faktör de tüketim kararını etkiliyor. Ya da bizler burada araştırma yürütüyoruz, araştırmanın sonuçlarını yorumluyoruz, değil mi? Burada araştırmanın sonuçlarını doğru yorumlayabilme noktasında istatistiksel bilgi ve beceri de oldukça önemli. Yani aslında burada ucu dokunan çok fazla alan var. Özellikle bilişsel psikoloji gibi, sosyoloji gibi, antropoloji, etnografi gibi kültür bilimleri, insan bilimleri, davranışsal ekonomi gibi alanlarda yine bizim konularımız. Ha tabii ki diyeceksiniz ki bunların her birinin uzmanı değiliz ama tüketimi ilgilendirdiği ölçüde, tüketiciyi ilgilendirdiği ölçüde bu alanlarda hakim olmak durumundayız. Şöyle aslında sektör ayırt etmeksizin, yani bizim işimiz günün sonunda pazarlama ve her sektöre dokunabilen bir alan. Dolayısıyla biz pazarlama araştırmalarının yürütüldüğü her alanda nöropazarlama çalışması yürütüyoruz. Sadece kullandığımız yöntemler farklı. Yani biz insanlara işte soru sormuyoruz, anketler, görüşmeler yapmıyoruz da beyin dalgalarını ölçümlüyoruz. Ya da işte bazı yapay zeka teknolojileri kullanıyoruz ki hani oradaki dikkati ölçümleyelim, duygusal netliği anlayabilelim, motivasyonları anlayabilelim vesaire diye. Kullandığımız yöntemler farklı ama tabii ki ağırlıklı olarak kullanan nöropazarlamayı kendi iş süreçlerine dahil etmiş bazı sektörler var.
Yani FMCG özellikle bu konuyla oldukça ilgileniyor. Telekom sektörü oldukça ilgileniyor. Bankacılık, sigorta sektörü ilgileniyor. Ama yani dediğim gibi bunun bir sektörel ayrımı yok. B2B alanda dahi biz nöropazarlamayı kullanıyoruz. Hatta bununla ilgili araştırmalar da yaptık. Yani kurumsal satışlar boyutunda bile hani son nihai tüketici olmasa dahi kurumsal satışlarda da örneğin nöropazarlama tekniklerinden faydalanmak mümkün mü? Ya da bu araştırmaları yürütmek mümkün mü? Mümkün. Burada önemli olan şey bizim pazarlamada yaşanılan sıkıntıyı anlamamız. Ne noktada sıkıntı yaşıyor? Orada sadece kullanacağımız yöntemler farklılık gösteriyor. Onun dışında her alanda, her sektörde araştırma yürütebiliyoruz. Aslında bizim özellikle Türkiye'de yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi güvenle ilişkili sorunlar. Yani biz bir e-ticaret sitesinden alışveriş yapacaksak gerek tasarımsal öğeler boyutunda gerek verdiğimiz mesaj boyutunda o siteye güveniyor olmamız lazım. Neden? Çünkü kişisel bilgilerimizi paylaşıyoruz, kart bilgilerimizi paylaşıyoruz değil mi? Günün sonunda güven durmadığımız bir yerden alışveriş yapmak istemeyiz ve alternatif olan başka siteye yöneliriz. Belirsizlikler var. Ödeme süreçlerinde belirsizlikler görüyoruz. Bunlar adımlar net olmayınca da soyut kalıyor. Hani next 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 diyoruz ama nereye kadar? Hani sepette bırakılma olayı var ya, aslında çoğu zaman mesela bunlardan kaynaklanıyor. Evet hani almış, ürünü satın almaya niyetli ama o kadar çok adım, o kadar çok süreçten geçiyor ki günün sonunda vazgeçiyor. Aman bunu mu da yapacağım diyor.
Doğru. Doğru.
Vazgeçip orada bırakabiliyor mesela ürünü. Bu ikinci sıkıntı ve en önemli sıkıntılardan biri de dikkate ilişkin. Bazen dikkat çekmediği için de bir call to action insanlar harekete geçemiyor biliyorlar ve bunu çok sık görüyoruz. İşte Predict'le mesela bunu analiz edebiliyoruz. Yani biliyorsunuz dikkat aralığımız çok düşük. Yani insanlar web sitenize gelir, bakarlar. Hani reklamlarda web sitenize trafik çekebilirsiniz. İnsanlar geldiler, baktılar. Hani o sayfada durup da o butonu aramak için uğraşmazlar. Yani günün sonunda onu dikkat çekici kılabilmeniz gerekiyor ki insanlar rahat aksiyon alabilsin ve harekete geçebilsin. Eğer bunu göremiyorlarsa dediğim gibi şey yine güvene geliyor. Bakıyor, göremiyor. Alternatif olan başka siteye yönelebiliyor ya da direkt bayiden gidip satın alabiliyor gibi. Ya nöropazarlama alanında artık işte bu laboratuvar teknolojileri evet var ama artık yapay zekanın önemi çok artmaya başladı. Artık herkes için nöropazarlama kavramı ortaya çıkmaya başladı. Yani nöropazarlama sadece araştırma şirketlerinin kullanacağı bir toolkit değil, aynı zamanda herkesin kendi şirketlerin ya da işte bireylerin dahi kullanabileceği bir araç, toplumun geneline aslında yayılacak bir araç haline gelmeye başlıyor ve başladı da aslında. Ama bu belki biraz daha zaman alacaktır. Birkaç sene sonra artık herkesin kendi içinde bu yapay zeka teknolojilerini kullanarak iyileştirmelere gidebileceğini mesela görebiliyoruz. Online çözümler önemini arttıracak ve onun dışında giyilebilir teknolojiler de. Yani biz şimdi burada EEG eye tracking kullanıyoruz ama hani bunlar tabii ki hani ilk takıldığında bir yadırganıyor değil mi? Hani böyle bir şey, nereye geldim, ne yapıyorsunuz bana vesaire gibi. Bunları düşünün ki bir şapka formunda. İşte aynı biyometrik veriler toplayan saatler gibi değil mi? Hani bu kalp ritmini ölçümleyen kıyafetler vesaire mesela gibi düşünün. Bunun üzerine çalışmalar yürütülüyor bu arada. Yani şu anda bunun üzerine yapılan, bu teknolojileri geliştirmek üzere bazı çalışmalar yürütülüyor. Ama hani henüz Yayında değil, yani şu anda kullandığımız bir teknoloji değil. Ama önümüzdeki süreçler, dönemlerde belki çok daha rahat, hani kişinin daha doğal ölçümlemeler elde edebilmemiz için kullanabileceğimiz tool'larda farklılık gösterecek diye düşünüyorum. Türkiye için nöropazarlama şu an aslında dediğim gibi son 10 yıldır konuşuyoruz. Markalar yeni yeni farkına varmaya başladı. Bu konuda bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bizim adaptasyon sürecimiz çok hızlı. Hani yurt dışı belki bizden daha önde şu anda gözüküyor olabilir ama biz son 10 yılda gerçekten ciddi bir gelişme kaydettik nöropazarlama alanında. Artık o farkındalık var ve insanlar sadece nereden başlayacaklarını bilemiyorlar. O noktada zaten bize ulaşmaya, hani nasıl söyleyeyim, talep de aslında aynı zamanda artmaya başladı. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde nöropazarlama çok daha önem kazanacak.